Danimarka'ya artan tepki seline bugün esnaf da katıldı. Esnaf ve Sanatkarlar Derneği ESDER üyeleri bugün Danimarka Büyükelçiliğine siyah çelenk bıraktı.
Yüce Peygamberimiz ve onun yol arkadaşları her ne sebeple olursa olsun resmetmek küstahlıktır. Dinimize saygısızlıktır. Hele hele alaycı, küçük düşürücü bir şekilde yapılan tasvire izin verilmesi söz konusu olamaz. Sadece bizim peygamberimize değil, diğer peygamberlere bile en küçük bir saygısızlık Müslümanları üzer ve yaralar. Söz konusu ülkelerde peygamberimizin bu şekilde aşağılanmasını İslam dinine ve İslam alemine yapılmış büyük haksızlık, hakaret ve inançlarımıza saldırı olarak görüyoruz.
Basın özgürlüğü adı altında İslam dinine saldırıda bulunulduğuna dikkat çeken ESDER Başkanı Mahmut Çelikus, karikatürleri yayınlayanları şiddetle kınadıklarını ifade etti.
Bütün inançlara saygı göstermek din ve vicdan özgürlüğünün bir parçasıdır. Bunlar hiçbir zaman başka inançlara hakareti mazur göstermez. Bu insanlığın gereğidir. Özgürlükten, medeniyetten bahseden Avrupa böylelikle bir kez daha ikinci yüzünü gösterdi. Bin yıllık bir medeniyete sahip olan bizler, tarihin hiçbir döneminde başka toplumların dini inançlarına saygısızlık etmedik.
Esnaf ve Sanatkarlar Derneği Başkanı Çelikus, vatandaşlardan Danimarka mallarını boykot etmelerini de istedi.